Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte G T A beş playlist'e devam ediyoruz. Daha fazla laf uzatmadan hadi videoya geçelim. Abi bunlar ödül takımı ya.
<laughs> Abi istesek gelmez lan.
Tiplere bak ya.
Böyle milyonda bir gelir ha böyle takım.
Abi ya.
Milyonda bir gelir ha böyle takım.
Abi ödül takımı bunlar. Biz dört kişiyiz. Yaptığınız ayıp ya.
Aha, tamam, Tamam tamam bırak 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 güzel kalsın. bırak.
Ya nesi güzel ya.
Abi,
Deliye düşüreceksin onları.
Oğlum burada benim oyunum niye kastı lan?
Ha, peki.
Ay.
Elim çok soğuk.
Ya salak Yüksel.
Elim
Yüksel salak Yüksel.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ya ne yapıyorsunuz? Pervaneye sıkıştınız. Ne yapıyorsunuz? İkiniz de aşağı düşüyorsunuz.
Abi ya.
Ya bizden iki kişi sattı ya.
Bizden ne?
Yok biri yaşıyor.
Benim benim.
<laughs>
Bırak.
Ya abi yaptığınız ayıp bak. Yaptığınız ayıp bak. Ayıp bak abi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi ya. Ya abi niye ilk ben öldürüyorsunuz?
Adam öldü Müge Hanım.
Yüksel sen gerizekalı mısın?
Gelme.
Bak, açıkça soruyorum. Bana bir cevap ver. Sen gerizekalı mısın? Sen niye deli atlıyorsun? Sen pervaneyi görmüyor musun? Kör gözünü s**eyim. Sen gözlüğü taksana. Kör oldum. Şu gözlüğünü tak ya.
Hayattayım kardeşim. Ama artık sen değilsin. Hadi görüşürüz.
Ya Mayska abi Mayska.
Senin kafanı sikeyim.
Abi ben hangi takıma düştüm? Bak düşme Yüksel, kafanı gözünü kırarım bak.
Tamam da.
Allah Allah.
<laughs> Düşüyor düşüyor. Vur şunu.
Ya Yüksel sen beyinsiz misin? Sen
Baki vur şunu.
Elimde almış
Allah Allah.
Pervaneye gidelim mi? Pervaneye gidelim mi? Gelmek ister misin?
Ya bizim salak.
Babayla.
Ya salak. Ağlayacağım. Ağlayacağım ya ağlayacağım. Ya artık yeter ağlayacağım.
Yüksel seni pervaneye götürsem nasıl olur? İyi olur mu? Bak be gidemedim.
Pervane, ittir pervane, ittir pervane.
Abi iki iş damlayın ya.
Allah belanızı versin.
Ayıptır.
Ya ya bak yapma bak bak yapma.
Allah, Allah pervane vuruyor. <laughs>
Ya Allah belanızı vermeye sizin. Allah.
Ne oldu orada?
Abi neden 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 neden?
Deneyeceğim.
Abi ödül takımısınız, resmen ödül takımısınız ya. Takım halinde gidelim, takım halinde gidelim. Taktik değişim. Mayıs'ta bok var çukurda. <laughs> Allah'ım.
Bok çukuru kardeşim burası.
Özgür sonra da spallanıyor orası.
Babayla gidecek.
Abi
<laughs> Bir uçuyor.
Gitti.
Mayıska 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 Mayıska. Özgür orada pervane.
Abi biri daha uçtu.
Abi
Yok iyiyim.
Hadi hadi.
Sağ ol afiş.
Allah belanı verme, yanlış adamı şey yap. La beni değil adamı adamı adamı.
Tanrı aşkına!
Abi Baki'nin bağırışı efsane ya.
Baki bağırışı da ben nasıl oluyor?
Oğlum oğlum turuncular niye gidiyorsunuz?
Arkamda takip ediyorlar beni.
Gerizekalı mısınız? Abi kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım ya. Ya çukurda oynama kardeşim, çocuk musun? Lan vurdu.
Ya
<laughs> Pervaneyle güle güle diyebilir miyiz sana?
Aha göktü gitti göktü.
<laughs> Ya zor Bey.
Yapma Rebelius, yapma Rebelius.
Bak Özgür.
Yapma. Rebelius yapma Rebelius.
Özgür.
Abi beni Beni
İnşallah düşersin Yüksel. Düşüyor vallahi düşüyor.
Mahiska gitme, Mahiska gitme, Mahiska gitme.
Rebelius var ya öyle vurmazsın ya.
Mahiska gitme.
Ne kadar seviyorsun.
Ne yapıyorsun Özgür?
Bana vuruyorlar Özgür, yardım etsene Özgür. Niye tek burada?
Mahiska devam et, Mahiska devam et.
Rebelius tam bir seviye.
Ya! Mahiska çukurda devam, çukurda niye gidiyorsun?
Kız alıyorum ya bir şey.
Ya Allah'ım ya bağlayacağım ya. Lan beni attınız Allah belanı.
Senin kafanı sikeyim.
Rebelius geliyor.
Farkındayım. Hayvan gibi bulacak. Hey sen iki dakika dur, bir şey diyeceğim. Buraya kadar videoyu izlemişsin madem beğenmişsin de kanalıma abone olur musun? Lütfen lütfen. Kanalıma abone lütfen. Teşekkür ettim, hadi videoya devam edelim.
Ya Özgür ne yapıyorsun? Özgür ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl fırlattı? Nasıl fırlattı Alperen'i?
Çukura girip gidip duruyor. Çukura girip gidip duruyor. Ya üç açtım, benden iyi misin? Ya üç açtım diyor.
Ananı sikeyim.
Ya bırak ya.
Benden iyi misin? üç şu an açtım. Kazandık, ilk defa kazandık, ilk defa kazandık.
Bak şimdi bak dört yazıyor en altta bak.
Nerede yazıyor? Hani?
Team total üç, team total beş.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Hadi bak inanıyorum. Soldan beyler, soldan, soldan, soldan. Sol diyorum. Mahiska solun nere senin? Senin solun nere? Bak beni ilk atma terbiyesiz Özgür.
Bu ışınlanan kim? Bir saniye. Bu ışınlanan kim ya?
Babayla.
Bir dakika dur, bir dakika dur, dur, dur bir. Allah Allah.
Lan bana ne vuruyor?
Yüksel ittiriyor, Yüksel, ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Yüksel ittiriyor.
Hadi.
Atın şunları pervanelere.
Abi biri C T L'li. Kardeşim bak ben burada kaldım bak, geri gider Abicim beni bir bırak.
Lan yanıyor.
Dur Özgür öyle tut onu, Özgür öyle tut onu.
Geri gider misiniz bak, geri
Özgür tut öyle onu. Pervaneye atacağım onu.
Allah belanı vermiyor.
<laughs> Uçuyor uçuyor.
Kardeşim ben geri geldim.
Hadi pervane bir vuruş daha. Bir vuruş daha.
Hadi.
Bir vuruş daha. Bir, bir tane daha vur.
Vurdu vurdu babayı vurdu.
Oy Yüksel'e bak bana fokus.
Ne oldu? Ne oldu bu? Hadi hadi. Sen içine geçeceğim.
Bu arada ben patlayacağım ha.
Abi, Bana niye vuruyorsun?
Oğlum patlayacak bu. Devam edin.
Yuvarlama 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 yuvarlama.
Atın Alperen şuraya.
Ya Allah belanı. <laughs> Beni oraya atman iyi oldu aslında. Birinizi vurdum.
Yüksel öldü.
Abi yuvarlar ya.
Yüksel
Kardeşim bak atma atma bak Yebeldus Yebeldus.
Arabam çalışmıyor.
Yebeldus atma lafından neyini anlıyor?
Ya Özgür pervaneden kurtardın adamı.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Oğlum yapmayın, siyasete giriyor.
Erdoğan Erdoğan.
Yapma bak kesmek zorunda kalacağım buraları. Yapma.
Oğlum burada kesecek bir şey yok ki. Millet neler neler paylaşıyor sosyal medyada, bir şey olmuyor.
O millet ben risk atamam <laughs> yapma.
Erdoğan, belki Erdoğan diye bir arkadaşım var. Belki Erdoğan diye bir arkadaşım var yani, olamaz mı?
Kanka herkes bunun neyin açık olduğunu biliyor. Bir yap, yeme.
Yo bilmiyor.
Ya belediye izliyor belediye. <laughs> Allah Allah.
Kanka kimsenin varlığından haberim yok.
Allah Allah belediye izliyor diyorum belediye.
Yazık lan. Baki patlamış.
Yardım.
Ben patladım oğlum.
Aha kaçtım. Kaçamadım.
Atın oğlum şunları ya.
Kaçamadım.
Gidiyor.
Hadi.
At şunları ya.
Dört kişi girmez.
Gönder pervaneye, gönderin pervaneye.
Dört kişi danaya gidiyorlar. Bak
Gönderin pervaneye. Hızınızı alın Bana vurun. Hızınızı alın bana vurun.
Belanızı vermeye.
Ah be atmadı.
Lan! Heh,
Yaşıyorsun yaşıyorsun.
Uğur beni değil.
O kim amına koyayım?
O kim? <laughs> Gökte ne yapıyor ya? Manyak mısın anasını? Oğlum ya.
Demek çılgınlık istiyorsun ha? Al sana çılgınlık. Al sana.
Uğur ne yapıyorsun? Uğur ne yapıyorsun götüme? Götüme ne yapıyorsun Uğur?
Bak götüme.
Götüme kim elledi?
Ha, götüme ne yapıyorsun sen benim? Ayıp değil mi? Al, al ikisi de gitti.
İkimiz de gideriz.
Amacım buydu. <laughs> Az uzadı.
Ben gidiyorsam sen de gelirsin.
Hadi, hadi beni düşür. Beni bir düşür ya. Beni bir gaza getir ya.
Gel benim bana bir tokat at, beni bir gaza getir.
Allah ya. Beni bir sinirlendir ya. Beni bir gaza getir ya. Hadi. Bu mu yani? Bütün gücünüz bu mu? Bütün gücünüz bu mu? Bütün gücünüz bu mu? Bu mu bütün gücünüz? üç vs bir lan, üç vs bir. Ayıp be. Terbiyesiz. Terbiyesiz seni. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Yukarıda çıkan kanalıma abone olabilirsiniz. Yanlardan da daha önce attığım videolara gidebilirsiniz. Lütfen ya. Abone olun. Yani izleyin. Ne kaybedeceksin kanka? <laughs> Lütfen. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.